Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık katmer rulo poğaça tarifi hazırladım. Kanalımda çok beğenilen poğaça tariflerim var ama inanın bu poğaçanın lezzeti bir başka oldu. Mutlaka sizlerin de denemenizi tavsiye ederek hemen poğaçamın yapımına başlıyorum. Poğaçanın hamurunu hazırlamak için bir su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı ılık su ekledim. bir paket instant kuru maya ekliyorum. iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine yarım su bardağı kadar un ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıp on dakika ön mayalanmaya bırakacağım. Mayanın daha hızlı aktif olabilmesi için. Hemen malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra üzerine temiz bir bez kapatıyorum ve on dakika ön mayalanması için bekletiyorum. Aradan on dakika geçtikten sonra üzerini açıyorum. Mayanın da ne kadar güzel aktif olduğunu görüyorsunuz. Köpük köpük kabarmış. Şimdi içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra üzerine önceden elemiş olduğum unumdan azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Her zaman olduğu gibi unumu kontrollü olarak ekliyorum. Ele yapışmayan ama olabildiğince yumuşacık bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte toplamda beş su bardağı un kullandım. iki yüz mililitrelik su bardakları ile. Yine kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına tam not olarak yazıyorum. Oradan okuyabilirsiniz. Hamurum yoğunlaşmaya başladıktan sonra kaşığı kenara alarak elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamur tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar, özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuruyorum. Hamur istediğim kıvama gelinceye kadar yumruklaya yumruklaya güzelce yoğurdum. Yumuşacık ama ele yapışmayan özlü bir hamur elde ettim. Şimdi hamuru elimle toparlıyorum. Üzerine bir streç film, temiz de bir bez kapatarak bir saat oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum oda sıcaklığında bir saat mayalandı. Olduğunun iki üç misli kadar kabardı. Şimdi hamurun maya kokusunun çıkması için elimle güzelce hamuru toparlıyorum. Daha sonra tezgahımın üzerine biraz un serpiştirerek hamuru tezgahımın üzerine alıyorum ve bir hamur kesme aparatı ile ortadan ikiye kesiyorum. Kesmiş olduğum hamur parçalarını büyük bir beze haline getiriyorum. Hemen ilk bezemi hazırladıktan sonra aynı şekilde ikinci bezemi de hazırlayıp kenara alıyorum. İlk yapmış olduğum bezeye bolca un serpiştirerek elimle biraz büyütüyorum.
Daha sonra merdane ile kare şeklinde açıyorum. Sizler dilerseniz oklava ile de açabilirsiniz. Hamurum o kadar özlü, o kadar yumuşacık bir hamur olmuş ki merdane ile saniyeler içerisinde açılıyor. Hamurumu istediğim büyüklükte açtıktan sonra üzerine önceden erittim yüz gram tereyağı vardı. Kaşıkla bu şekilde gezdiriyorum. Yağın her yerine gelmesi için daha sonra fırça ile sürüyorum. Yağımı açmış olduğum yufkanın her yerine güzelce sürdükten sonra bu şekilde katlıyorum. Hemen diğer tarafını da üzerine katlayarak elimle biraz üzerine bastırıyorum ve diğer kenarlarını da katlayarak yufkama zarf şeklini verdim. İlk bezemi bu şekilde hazırladıktan sonra kenara alıyorum ve ikinci bezemi de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Yine bolca un serpiştirerek ilk olarak elimle büyütüyorum. Daha sonra merdane ile açıyorum. Yufkayı açıp içerisine yağını sürdüm. Şimdi zarf şeklinde katlıyorum. İki yufkamı da zarf şeklinde katladıktan sonra buzdolabına kaldırıp on beş yirmi dakika bekleteceğim. İçerisine sürdüğüm yağın donması için. Çünkü ikinci bir açma işlemi daha olacak. İçerisindeki yağ donarsa ikinci açma işlemi daha rahat olacak. Şimdi üzerine bir streç film kapattım ve buzdolabına kaldırıyorum. Dilerseniz bu şekilde bir gece buzdolabında bekletebilirsiniz. Sabah kalktıktan sonra kahvaltılarınızda bu poğaçayı hazırlayabilirsiniz. yirmi dakika bekledikten sonra buzdolabından çıkarttım ve bezemi tezgahımın üzerine alarak bolca un serpiştirdim. Daha sonra yine ilk olarak elimle biraz büyütüyorum. Daha sonra da merdane ile yine zarf şeklinde açacağım. Sizlere biraz uğraştırıcı gelebilir ama inanın bu poğaçanın lezzetine değer. Özellikle katmer seviyorsanız içerisi kat kat katmer lezzetinde, aynı zamanda yumuşacık oluyor. Eminim denediğinizde favori tarifiniz olacak. Çok beğeneceksiniz. Merdane ile kare şeklinde yufkamı açtım. Şimdi üzerine artan tereyağımdan ikinci kez sürüyorum. Daha sonra da yufkamın içerisine peynirini serpiştireceğim. Yağlı köy peynirim vardı. Peynirin içerisine beş altı dal kadar maydanozu ince ince kıyıp güzelce karıştırdım.
Yağı sürdükten sonra içerisine köy peynirimin yarısını döküyorum. Kalan diğer yarısını da diğer yufkamı açıp onun içerisine yerleştireceğim. Sizler dilediğiniz peynir türünü kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri, patates, kıymalı yapabilirsiniz bu poğaçayı. Her şekilde çok çok lezzetli oluyor. Yufkamın içerisine peynirimi serpiştirdikten sonra rulo şeklinde sarıyorum. Poğaçamızı bu şekilde hazırladığımız için içerisi kat kat çok çok lezzetli oluyor. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Rulo şeklinde yufkamı sardıktan sonra kenar kısımlarını elimle bu şekilde yapıştırıyorum. Pişerken dağılmaması için. İlk yufkamı rulo şeklinde sarıp hazırladım. Şimdi kenara alıyorum ve ikinci yufkamı aynı şekilde açacağım. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz küçük de olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Ayrıca hala YouTube kanalıma abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız paylaştığım yeni tariflerden anında haberdar olursunuz. Kanalımın büyüyebilmesi için sizlerin abone olmanız çok önemli. Şimdiden destek olan herkese çok çok teşekkür ederim. İki yufkamı da açıp içerisine peynirini yerleştirip rulo şeklinde katladıktan sonra şimdi dört parmak kalınlığında kesiyorum ve poğaçamın şeklini vermiş oluyorum. Kestikten sonra altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Poğaçalarımı önceden ısıttığım yüz seksen derece alt üst ayardaki fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Hemen diğer poğaçalarımı da dört parmak kalınlığında kestim ve fırın tepsimin içerisine alıyorum. Poğaçalarımın hepsini fırın tepsisine aldıktan sonra üzerine elimle bu şekilde biraz bastırıyorum. Daha sonra üzerine temiz bir bez kapatarak on beş dakika oda sıcaklığında tepsi mayasının gelmesi için bekleteceğim. Hemen üzerine temiz bir bez kapatıyorum ve on beş dakika Mayalanması için bekledim. Poğaçalarım güzel bir şekilde kabardılar. Şimdi üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı süt ekleyip güzelce karıştırdım ve poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Bu arada yumurtanın akını da hamuruna ekleyebilirsiniz. Ben unuttuğum için eklemedim. Artık yumurta akını başka bir şekilde değerlendireceğim. Poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra biraz da susam serpiştiriyorum. Daha sonra önceden ısıttığım yüz seksen derece alt üst ayardaki fırına pişmeleri için götürüyorum. Her fırına göre pişme süresi değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Poğaçalarım çok güzel bir şekilde piştiler. Hemen doku testi yapıyorum. Üzerine elimle bastırdığım zaman eski formunu hemen tekrar geri alıyor. İçerisi de kat kat oldu. Hemen içinin dokusunu da sizlere yakından gösteriyorum. Çok çok lezzetli bir poğaça, mutlaka denemeniz gereken bir poğaça tarifi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.